Hepinize merhaba. Bugün sizlerle manyak ve dehşet video ile karşınızdayım. Ee, bugün inceleme yapacağız ama ne incelemesi karar veremedim. Ne incelemesi yapalım?
Evet arkadaşlar, hemen görevi başlatacağız.
Arkadaşlar bugün sizle e, bugün sizle Night Club incelemesi yapacağım.
İnşallah girebilirsek.
Karar verdim.
Neyse hemen gidelim.
Bu Night Club incelemesi.
Bayağı yani paran falan değil, bedava. Vallahi
Arkadaşlar bir sonraki görevde Ocelot Virtual araba nasıl alınır diye bir araba şey çekeceğim, bölüm çekeceğim.
bir bir görev.
Haberiniz olsun. Opresör M K ikinin de incelemesini çekeceğim arkadaşlar. Yani biraz uğraşmayacağım onunla. Şimdi arkadaşlar Night Kulübümüze gidiyoruz.
Arkadaşlar bu video zaten arabayı alamayacağına eminim bu videoda. Direkt yani part iki falan olacak. Neyse bir de gidebilsem çok iyi olacak. Neyse az kaldı zaten. Evet arkadaşlar gelmiş bu.
Arkadaşlar şimdi size Night Club nasıl alınır onu göstereceğim. İnternete giriyorsunuz. Telefonunuzu açıp Money and Service'e giriyorsunuz. Ondan sonra For Class Maze Bank'a giriyorsunuz.
Gelelim buraya.
Para yatırılan değil.
Görevi başlattık.
Ondan sonra Enter Site diyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, bir saniye hemen. Buradan arkadaşlar e, buradan e, Night Club'ı buluyorsunuz.
Tam play dedik. Başlıyoruz.
Night Club'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ya ben bunu bu bu üçünü size çok önermem. Ben bunu aldım şey yakın diye de arkadaşlar genellikle görevler bu taraflarda oluyor. Bunları almanızı tavsiye ederim. Şu üçün şu üçünden uzak durun, durun demek isterim. Şu, şu, şu. Neyse ben size anlatayım arkadaşlar şimdi. Buna girip mesela rastgele bir tanesine girdim. Buraya girdim arkadaşlar. Bu Night Club'ın stili. Bunlar para kazanmanızı etkilemez. Bakın ben bunu fullledim ama. Bu da Light Ride, ışıklar. İsterseniz yapın ama bence çok paranız yoksa yeni başladıysanız yapmayın. Bu Night Club'ün ismi Omega Beda. Ee, hiçbir şey yapmazsanız bedava. Bunu ellemeyin. otuz üç bin dolar niye vereyim? Storage bu çok önemli. Bu garaj, bu da e, arkadaşlar e, yani adamlarınız para çalıyor. Para çalınca da size para geliyor ve onların satışını yapıyorsunuz. Ona birazdan değineceğim. Bu da dansçılar bunlar. Çok pahalı. Yani şey olanlara için. Çok yeni başlayan için bence pahalı. Dry Ice bu da buz pisti diye geçiyor ama buz değil. Garip bu da bu, bu da çok pahalı. Arkadaşlar şimdi Night Club'ün içindeyim. Bir de Night Club'ün içindeyim arkadaşlar. Ben garajdan girdiğim için böyle.
Arkadaşlar ve Oppressor M K ikiyi modifiye etmek için Night Club'ünüzün olması ve Terror Byte'ınızın olması gerekiyor. Arkadaşlar benim mesela popülerlik, popülerliğim düşük. Bu popülerliği fullleyin. Ben çok ilgilenmediğim için şu an. Ben buradan bayağı para kazandım. Ama bilgisayara geçtim. Şimdi göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, bunlar mallarınız. Bu da toplam kazancınız. Ben bu kadar para elde etmişim. Night Club Management. Arkadaşlar eğer e, bakın bu Night Club'ün popülerliğini arttırır ve ara sıra e, baş belaları gelir. Adı Türk şeyi baş belası arkadaşlar. Şey yapmayın. Yani e, kötü söz söylemem ama tek yani baş belası diye geçiyor. Kusuyorlar falan, atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yani sabote falan ediyorlar. Onları atıyorsunuz onun yanına gelip sağ okla. Bir de V I P'ler var. Onları da hastanelere, evlerine bırakıyorsunuz. Uyuyakalmışlar. Arkadaşlar bu Resident D J. Bu e, ne biliyor musunuz? İlk önce Solomon'la gelir ama bunlar yani şarkıcı D J. Burada ne seslerini dinleyip yapabilirsiniz ama çok para farkı yok yani. Bakın ben mesela bunu aldım. Tale of Us. Yani bunları değiştirmenize gerek yok. Bu önemli arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Cargo and Shipments'ta arkadaşlar. Bir saniye. Cargo and Shipments'ta illa bir tane bunker'ınız veya hangarınız olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Sporting Goods hatırlamıyorum. Ee, bunda da Cash Creation'da da şey olması gerekiyor. Ee, Clubhouse veya Motorcycle Club'da e, bilgi yani bilgisayara girince Cash, Cash Factory var. Onu alırsanız geliyor. Onu da kuracaksınız. Setup'larını yapacaksınız. Arkadaşlar bu e, burada Organic Product, South American. Bu cocaine da cup, yani kokain, bu da şeyden yani. Bu da öf, dilim dönmedi ya. İşte Clubhouse'dan, bilgisayarından cocaine lockup alacaksınız. Printing and Copying Document for Office almak zorundasınız. Ee, Power Major Research'te Metapite, Metapitin ama dilim dönmüyor işte. Lab alacaksınız. Bu da şeyden alınıyor diye hatırlıyordum. Ee, bakayım Open Road işte şeyden alınıyor arkadaşlar. Bu da Clubhouse'dan alınıyor. Clubhouse bilgisayarından. Arkadaşlar Sell Goods. Ha, arkadaşlar bir de şunu unuttum. Warehouse Management'da bir tane karakter veriyor size. Bunları parayla alıyorsunuz. Ama almanızı tavsiye ederim. İşte o arkadaşlar beş katlı şey de bunun için yarıyor. Malzemeleri çalıyorlar bunlar. Siz de satıyorsunuz. Bakın arkadaşlar yüz üç bin lira birikmiş. Satış görevlerinde şimdi yapmayacağım çünkü uzun sürebilir bazen. Bunlar da upgrade arkadaşlar. Equipment upgrades. Ekipmanlarınızı yani yükseltiyor. Daha hızlı malzeme çalıyorlar falan. Staff upgrade de aynısı. Popularity falan daha yavaş düşüyor. O oluyor, bu oluyor. Security upgrade de arkadaşlar ne biliyor musunuz?
Siz
N P C'ler ara sıra Sizin night kulübünüze şeyler düzenleyip popülaritenizi azaltıyor.
bak benim gibi çok
Bunu alırsanız daha e, risksiz oluyor. Atak ya- yapmıyorlar yani. Bak, attacked by enemies. Düşmanlar e, atak yapmıyor night kulübünüze. Arkadaşlar, böyleydi. Sell all goods'tan da malzemeleri satabiliyoruz. Eğer çok istenirse Sell all goods'u gösteririm. Ama arkadaşlar, şu an gösteremem çünkü saat gecenin üçü, yatacağım. Ee, hepinize bay bay arkadaşlar. Son bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar, e, bakın şurada kasa var. Bu kasadan popülerlik popülaritenizden yani para geliyor size. Bakın, açıyorum kasayı. Açtım. Benim bin beş yüz dolarım birikmiş çünkü popülerliğim az yani. Popüler değilim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, kapatıyorum şimdi. Kapat. Heh.
Bayağı basit.
Arkadaşlar, şimdi interaction menüyü açacağım.
Görevlerden
Interaction, interaction menülerinde şöyle şeyler var.
Az uzun görevler hepsi böyle değil.
Night Club Management, Invite Night Club. Bu davet edebiliyorsunuz.
Böyle daha iyileri de var.
Entry cost ee, şeyler yani e, online serverdaki oyuncular sizin Night Club'ünüze girmek için yüz dolar ödüyor.
Daha güzelleri de var. Daha kolayları da var. Şurada kolay.
Arkadaşlar, bu çok çok önemli değil. Ee, nedenini söyleyeyim. Yani onlardan para gidecek sadece yüz dolar. Size para gelmiyor ama o sıkıntı. Arkadaşlar, bunlar dress code, private club, V I P area açacağız. Yani V I P'ler gelmiyor gibi bir şey. Ben night club edeceğiz. Kimler gelsin? Herkes gelsin diye yaptım.
I don't know when I last showered.
Millet gelsin çünkü. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.
When the club's open, I'm all business.